Ticaret ünvanına sahip iş yerleri araçlarına taktırılan özel yazılımlı bir aparat ile akaryakıt harcamalarının ilgili şirketlerin muhasebesine kaydolmasını sağlayan Uluslararası Taşıt Tanıma Sistemi'nin uygulanmasını iş yeri sahibi Özcan Okutulmuş T V kırk bir kameralarına ayrıntılarıyla açıkladı.
Öncelikle e, uluslararası, Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi, U T T S diye geçiyor kısaltılmışı. Onun haricinde biz burada kişiler ya da firmalar önce sistemden kayıtlarını yaptırıyorlar, ödemelerini yapıyorlar. Cep telefonlarına belli bir barkod gidiyor. Bu barkod numarasıyla bize geliyorlar. Biz bununla montaj işlemlerini başlayıp gerekli oryantasyonlarını sağlayıp araçlarına beraber yolcu ediyoruz. Evet, ufak bir parça, yani çok zaten büyük bir teferruatı değil.
Şimdi ne olacak? Bu takıldı bu. Ee, benzinliğe gidiyor akaryakıt istasyonuna.
Daha önce benzinliğe giderken plakaları yazılarak fişleri tanzim ediliyordu. Şimdi herhangi bir tanzim düzenlemeden sistem kendisini vergi dairesinin sistemine entegreli olduğu için direkt yanaşıyor.
Direkt pompaya yanaşıyor araç.
Faturası direkt sisteme yansıyor.
Abi fiş alınmayacak, doğru mu abi?
Artık fiş takibi yapmanıza gerek yok.
Bakıyorum da uzatıldı süresi ama hala e, konvoy var. Araçlar böyle.
Talep çok, özellikle büyük holdingler, büyük şirketler ve zincirler olmak üzere bireysel şirketler de aynı şekilde talep çok fazlasıyla var. Yeni yıl demek, yeni zamlar demek. Maalesef ülkemizin bir kaderi ama sonuçta daha burada yirmi beş günlük zamanımız var. Bunu fırsata çevirmek lazım.
Özcan Bey, Kocaeli'nin tanınmış iş insanlarından hemen Yeni Gölcük yolundaki bu mekanda aracınızı getiriyorsunuz. Dediği işlemi yaptıktan sonra az evvel görüntülerde izlediniz, montajı yapılıyor ve ondan sonra gittiğinizde akaryakıt istasyonunda herhangi bir işlem yok. Yakıt alıyorsunuz, ödeme yapıyorsunuz, yolunuza devam ediyorsunuz. Ve direkt muhase-, ilgili muhasebeye gidiyor aldığınız yakıt miktarı ve o daha sonra vergisel işlemden düşülüyor. Yani sistem bu. Ve bu uluslararası taşıt tanıma sistemi süresi Ocak sonuna uzatıldı. Ancak otuz bir Aralık'tan sonra diyor Özcan Bey zam bekleniyor. İşte bunun için de elinizi çabuk tutanlar böyle konvoya giriyorlar. Ahmet Sezgin, T V Haber, Gölcük Yolu.